Palette göz alıcı renkler. Geliştirilmiş formülüyle boyama sırasında ve sonrasında güçlü bakım. Ve sonuç uzun süre kalıcı canlı renkler. Palette göz alıcı renkler. Türkiye'nin bir numaralı saç boyası markasından.
Oğlum ben bu oyunu oynayamayacağım galiba birader. Çıldıracağım. 7 pardon 9 tane yeni üyemiz var. Hoş geldiniz kardeşim. 7000 kişi olduk. Neden PES oynamıyorsun? Kardeşim aslında PES de mantıklı ama şimdi Granny diye fotoğrafını koyduk. Kardeşim bir şey diyeceğim. Bir bana alttan bir yorum istiyorum. Ye Village diye bir oyun var. Belki görmüşsünüzdür. Cinli korku oyunu. Onu oynayalım derseniz oyun, buradan yazar mısınız? Onu daha rahat bitiririz gibi geldi. Çünkü bu oyunu hiç bilmiyorum. Geçemeyeceğim gibi geldi birader. Şey oldum böyle bir tribe girdim. Abi doğum günü kutlu olsun kardeşim. İyi ki doğdun tamam kardeşim. Abi kapıya oğlum kapıya sıkıştır diyor. Neyi sıkıştırayım? Oh şşş. Ya Granny. Anasını satayım bir sal da gidelim kardeşim ya. Abi kardeş kuzen hepimiz seni izliyoruz. Eyvallah kardeşim. Kuzen, tüm ailene selam olsun kardeşim. Olur yazdı. Kalp yap demiş. Kalp kardeşim.